I think we only have to talk about Antalya. This is the next game, and this is we know this is very important. But for us, every game is very important. Now we have three home games. It looks easy, but it won't be easy because Antalya is a good team. They lost the last game, and yeah, but we are good prepared. Yeah, we trained for this, and then after the game, then we can talk about the next game. Three games, three home games, and our goal is to get many points.
Bence şu an için sadece Antalyaspor karşılaşmasıyla alakalı konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Bizim için elbette ki her maç çok çok önemli, çok çok değerli. Her maça da en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Evet, dediğiniz gibi kendi evimizde taraftarımızın önünde oynayacağımız 3 tane karşılaşma olacak. Belki kendi evimizde oynayacağımız için kolay görünebilir ama kesinlikle kolay karşılaşmalar olmayacaklar. Tabii Antalyaspor'da güçlü bir rakip, güçlü bir rakibe karşı kendi evimizde ilk maçımıza çıkacağız bu 3 maçlık periyotta. Oynamış oldukları son karşılaşmayı kaybettiler. Eminim bize karşı da iyi bir sonuç almak için oynayacaklardır. Biz ise hazırlıklarımızı tamamladık ve bu karşılaşmaya en iyi şekilde hazırlandık. Bu maçta olacağı gibi bütün maçlarda geride kalan ve geriye kalan bütün maçlarda hedefimiz, tek hedefimiz galip gelmek, alabildiğimiz kadar da puan almak olacaktır.
Yes, at first, yeah, Emre is out. I don't know how long because he is injured. He had an operation for his broken hand. This was the second time. In the last season was the same. But the operation was good. He's on a good way. But I can't say <laughs> now when he is back. I think he missed the next three games, and then we will see. Yeah, Tanguy is our new player, and yeah, he trained in this week with us to adapt a little bit the philosophy, to adapt yeah, our style, what he has to do on his position. But yeah, we saw from beginning he's a fast boy. He has a good dribbling. He also can score. And yeah, I think we are happy that we have these players. And we also need these players because yeah, Muja left the club and also Nani left the club, and then was important to get a new player. And I hope in the future we have fun with him.
Önce Emre ile başlamak istiyorum. Eli kırık olduğu için bir operasyon geçirmek zorundaydı ve operasyonu, ameliyatı geçirdi ve başarılı bir ameliyat geçirdi. Tabii bizimle birlikte ne kadar olamayacak açıkçası bu konu hakkında tek net bir süre veremiyorum. Tek söyleyemeyeceğim şey bu ama minimum bir 3 karşılaşma bizimle birlikte olamayacak. Daha sonrasında nasıl hissedeceğine bakacağız. İyi hissederse en kısa sürede bizimle birlikte tekrardan antrenmanlara başlayacaktır. Ama dediğim gibi net bir süre belirtemiyorum.
Tanguy ile alakalı da şunu söyleyebilirim. Bizimle zaten bu milli ara döneminde zaten antrenmanlara çıktı. Bizim antrenmanlarda zaten oyun stilimizi kendisine aktarmaya çalıştık. Oyun felsefemizi ona anlatmaya çalıştık. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki çok hızlı bir oyuncusu, çok hızlı bir oyuncu kendisi. Top sürmede gayet de etkili. Böyle bir oyuncuya sahip olduğumuz için çok çok mutluyuz. Sonuç olarak Muya'da, Nani'de ofansif oyunculardı ve bizden ayrıldılar. Böyle ofansif bir oyuncuyu takımda görmek çok çok güzel. Umarım gelecekte ondan en iyi şekilde faydalanabiliriz.
This is the plan. <laughs> This is the plan. I think the start was better than last season, yeah, because we won our first two games and we played draw in Trabzon. Now we had 3 games, 7 points. This is I think this is not so bad with a new squad. And now we have the chance with these 3 home games to get many points. Then we have, after the English week we have then one away game, and then starts the next competition, and then it starts how we can deal with it. Yeah, because then we have 2 competitions, and then we will see then, and we know now it's important to get many points before the European season or before the European season starts. And I hope that we have no injuries, but at this moment we have injuries, and then I hope that Emre comes back very, very quick. And then we will see. And if we have enough points now, yeah, maybe we can keep this a little bit longer in the season.
Tabii planımız geçen sezonun başında göstermiş olduğumuz o ilk haftalarda göstermiş olduğumuz performanstan daha iyi bir performans göstermek olacak. Açıkçası lige başlangıç anlamında geçen sene göstermiş olduğumuz performansa baktığımızda bu sene çok daha iyi bir performans gösterdiğimizi, çok daha pozitif sonuçlar aldığımızı söyleyebilirim. Sonuç olarak geçen sene bir mağlubiyetle başlamıştık. Ama bu sene oynamış olduğumuz ilk 3 karşılaşmadan 2 galibiyet ve 1 beraberlik aldık. Zaten son oynamış olduğumuz Trabzonspor karşılaşmasından da beraberlikle ayrılmıştık. Totalde zaten 7 puanımız var. Bu şekilde de iyi bir performans göstermek istiyoruz. Dediğiniz gibi kendi evimizde oynayacağımız 3 karşılaşma olacak. Bu toplayabildiğimiz kadar puan toplamak anlamında bizim için çok iyi bir fırsat. Bu 3 karşılaşmadan sonra tekrardan deplasmana gideceğiz. O deplasmandan sonra da zaten iki kulvarda yarışımızı sürdüreceğiz. Sonuçta Avrupa'da da oynayacağımız bir karşılaşma olacak. Biz de şu dönemde, 3 maçlık dönemde toplayabildiğimiz kadar puan toplamak istiyoruz. Eğer istediğimiz puanları toplayacak olursak elbette ligin geri kalan kısmını da etkileyecektir diye düşünüyorum. Umarım Bu süreçte herhangi bir sakatlık yaşamayız. Bu bizim için çok çok önemli. Evet, Emre'nin bir sakatlığı var ve umarım en kısa sürede bize tekrardan katılır. Ama dediğim gibi eğer bu istemiş olduğumuz puanları alabildiğimiz kadar şey yapabilirsek, alabilirsek ligin geri kalan kısmında bize çok fazla fayda sağlayacaktır.
And the expectations are higher because <laughs> your question was, we did this last season, we have to do this again. Yeah, we want to do this. Yeah, but we need a good self-confidence. We need good fights in our duels, and then many things are possible. But every game, and you know my answer from the last season, we want to go game by game, and in every game we have to give 100%, and then we can get our points. And this was also in the last season.
Tabii şunu da söylemeden edemeyeceğim. Sonuç olarak geçen sene göstermiş olduğumuz performans sebebiyle beklentilerin arttığını da söyleyebiliriz. Tabii biz de aynı performansı, geçen sene göstermiş olduğumuz performansın aynısını bu sene de göstermek istiyoruz. Ama bunu gerçekleştirebilmek için de özgüvenli oynamamız lazım. Çok fazla ikili mücadele kazanmamız lazım ve her top içinde savaş vermemiz lazım. Ama bunu yaparken maç maç gitmemiz gerekiyor. Bu çok çok önemli. Her maçta %100'ümüzü vermemiz gerekiyor. Bunları geçen sene yaptığımız gibi bu sene de başarabilirsek istediğimizi elde edeceğimizi düşünüyorum.
Yeah, I can say I spoke with him that he sit now on the bench.
Kendisiyle konuştum ve kulübede oturacağımı söyledim kendisine. Almanya'ya karşı kazandıkları için.
No, I saw him now. For me, was good to see. I think we also the club can be proud because there was one player from us, from our team, from our club, and he showed a very good performance against my country. But it was nice to see, and I was very happy for him that he also, because he also in the first games, also in Europe, in the European games, he showed a very good performance, and now he also showed this performance in his national team. And I was proud, and I was very happy to see him to play like this.
Tabii bunun dışında, bu şakanın dışında şunu da söylemem gerekiyor. Böyle onu bu şekilde görmek kesinlikle çok çok iyi ve faydalı bizim adımıza. Kulübümüzün böyle bir oyuncuya sahip olması hasebiyle gurur duyması gerektiğini düşünüyorum. Sonuç olarak çok büyük bir takıma karşı çok iyi bir performans göstererek oynadı. Benim kendi ülkeme karşı bu performansı gösterdi. Daha önce oynamış olduğu maçlarda da çok çok iyi, Avrupa maçlarında da çok çok iyi performanslar gösterdi. Kendisiyle böyle bir performans gösterdiği için gurur duyuyorum ve böyle bir oyuncuya sahip olduğum için de çok mutluyum.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Thank you.